Şu N S F V'yi yukarı çekin de yanlışlıkla.
Evet, şu anda video alıyorum. Efsane vurduğum geliyor ha. Evet, videoya selam verin beyler.
Evet. Kanka bizim köydeki çocuk da selam vermişti videoya.
G miydi?
Aynen aynen.
Ha.
Çocuk A P P alırken.
Dur. Bu mu lan? Bu mu? Değil.
Kardeşim bir de benim orada Negev şovumu göstersene.
Puh, bu altı dörtmüş.
Negev şov.
Round olduğunu söylemen lazım, dur.
on üç on dört.
Şuna bakmam gerekiyor sanırım. Dur.
Ha eee
on üç on dört. Tamam, ona da bakalım. Önce şuna bakalım.
on üç on dört sizin round, on dört on dört benim round.
Tamam. on üç on dördü de göstereyim.
Sondaki adamın canına baksana kaç can.
Tamam. Aa, bu rekabetçi efsane.
Sondaki adamın canına baksana.
<laughs> Ona gerek yok bence.
Son round'a
Neyse, onu da göstereyim.
merak et.
Evet.
Ekran aç reis ya, ekran aç.
Yayında değilsin şu an.
Ekran aç.
Dur. Nasıl durduruyorduk? Shift F iki. Pause. Şimdi bir saniye. Ben altta bastığımda Discord'dakiler gözükecek mi? Bismillah, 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 bismillah.
Hmm.
Ah tamam. Bir şey gözükmüyor. Genelde atılan şeyi. Okey. Dur, ekran paylaşım.
<laughs> Okey okey, ben sen şeyde mi zannettiydin? N S F F'de mi kaldı?
Evet evet.
Evet <laughs> okey.
N S F B diye bir yer var da. <laughs> Neyse.
Lan oğlum orada koskocaman şey var.
Aşağı.
O, Opay var lan orada. Semih sağ olsun.
Kanka gözükmüyor ucu. Ucu gözükmüyor.
Aa kanka sorun yok o zaman.
<laughs> Mouse nerede? Tamam, göstereyim abi. Dur. Bekle bir saniye. Shift F iki. Neredeyim? Buradayım. Evet. Ah. Abi sessizce izliyoruz.
Bir de Akif vurma şeyini izlesene kanka. <laughs> Akif.
Abi. O, o hangi round abi? Onları söylemez bana. Bakalım bu öyle vuruştu.
Hatırlamıyorum ben onu.
dört kill almışım. Bu gereksen şu şu.
Ha, o o o o dört kill aldığında.
Hayır, üç kill aldım. Sen iki kill aldın, ben üç kill aldım.
dört kill aldığında.
Bak.
Ha o smoke'tan tarama. Beni vurduğunda dört kill aldım.
Ver alt e, şey onun altındaki story'i de anlatın isterseniz. <laughs> Ee.
Abi şu anda yaşananları söylüyorum. Ver. Ee, üç B'ye gidelim. Tamam. üç B iki A gidin. Niye rastgele değişiyor lan? Ha, tamam. Abi. Abi üç B dedim. Abi dinleme beni zaten ya. Tamam. Artık üç B'ye gidildi. Başarıya ulaşıldı. Ben nerede?
Abi oha oha nasıl rushlıyorlar. Öf öf öf. Ana. Oğlum keşke bu şansı piyangoda kullansaydım lan.
Evet, Akif'i gösteremedim ama o da ben ekrandan görüldü.
Öf.
O da güzel oldu abi. Ha şu dört kill aldım var. <laughs>
<laughs> Çocuk affetmiyor öyle öyle bir vuruyor ki.
Ulan son kill alsaydım
Yüzün ala, yüz
Şey gibi.
çok güzel olurdu.
otuz ala.
Yık lan, yık oğlum.
<laughs> Lenin gibi yaparım. Mahzenlere tıkarım.
Mahzenlere tıkla.
<laughs> Ha burada rastgele değişiyor bak.
Ay
Hiç dokunuyorum mouse'a mesela.
Aykut'a geçelim bir. Aykut Reis.
Yani rastgele değişiyor.
Oha. Rastgele değil bence, isme bağlı.
Öyle mi? Ya ben hiç dokunmuyorum. Dur bakalım. Orada Lady Reis, Akif Reis, Emrah Reis. Abi o flash. Aa bak, flash'ın getirdiği bir molotofu gördüm. Orada beyaz ekran olunca tam cross'u göremiyorsunuz.
<laughs> Ay ay.
Tamam, burada B'yi açtılar abi. Bizim Hasan ne yapacak bakalım.
B'yi tertemiz açtılar hem de.
Hasan nasıl ölmüş?
Hasan ölümünü gördüm, çok havalı öldü.
Evet, ölmüş. Evet, şimdi benim kısım başlıyor sanırım.
Bak bak bak. Ben orada ölüyorum, sol taraf bakılmadığı için. Bak bak bak. <laughs>
<laughs>
Affet diyor ya.
Ace, Ace attım abi.
Ben buraya.
<laughs> Chat'i yaz.
Şu an ace.
E, ace attın kanka, ace attın.
Ama orada güzel tahmin etmişim de iyi vuramadım yani. Aim gitti.
Yık oğlum, yık lan.
Başka senin round hangisi kanka?
Son round, son round.
Bu mu?
Benim iki, e, on üç on dörttü.
Adamın canı çok son round.
on üç on dört. O zaman bu olması lazım.
Evet.
Abi bir rekabetçi de neler neler yaşanmış ya.
Vallahi çok güzel. Şimdi burada ben pusuyorum abi. Tam bir Negevciyim. Mitralyöz. Video.
<laughs> Abi ben dur. Lan dur, Emre'nin izletmek gerekiyor, evet.
<laughs> Bitten geçitmiyorum kardeşim. Kesinlikle işe yarıyor.
Bakalım Hasan burada. Lower giriyorlar. Hasan güzel oynamış burayı.
Hasan iyi oynamış.
Short'u vuramadı ama.
Bir dakika lan, bu maç değil o zaman.
Maç değil.
Bu round, bu round değil.
Ben
on
Son round'a baksana.
şunun olduğunu zannediyorum.
dört on dört müydü? on dört on dört olabilir.
Ben şunun olduğunu zannediyorum. Ben bir kill almıştım.
Ha o değil, o değil.
Bir bakalım kanka.
Çok ciddi bir roundtu, onu hatırlıyorum ben.
Bakalım buna. Bakalım ne çekeceksin. Dın dın. S S C.
Aa, bir dakika, C-, C Z acaba bu muydu lan? Bir tane C Z'de bayağı iyi oynamıştım.
Bunu olabilir.
O son round'a baksana.
on dört on dört.
Merak ettim bir adamın kaç canı kaldı.
O C Z'yi de bayağı oynamış lan orada.
Hmm, hatırladım.
dört kill almıştım be. Aslan parçası.
Aslında bir saniye. Ben niye kendi maçlarımdan bakıyorum? Dur şu, şu mu diye bakalım. Aa, olabilir. Negev'i gördük baba.
Negev Reis.
Ha o adamlar tek tek kaldıkları mı?
Adamlar da long pushlayacak galiba.
O round on dört on dörttü.
Aynen long adamlar. Adamlar tek taktiği rushlamakla son roundda yapmadılar.
Evet.
Maga ya.
Onda da kazandılar.
Evet.
<laughs>
Evet şuradan.
Evet, orada Akif ölüyor. Ha, bir kill alacak.
Akif'e diyorum ki çekil diyorum orada.
Bir kill alıyor, bir kill alıyor. Bir
Seni korurum diyorum.
Ama orada arkam
kill alıyor, ölüyor.
Koruyamadım tabii ki. Şu adam maymuncuk maymuncuk.
Hasan burada takılıyor. <laughs> Hasan.
Adamlar giriyor. Of.
Smoke atılıyor.
Bir kişi aldı adam.
Hadi biraz.
Ona da vurmuşum lan.
Tamam vurun.
Bak orada belli bir
Burada bizim herif daha iyi oynuyor biliyor musun?
Orada durdurdum abi. Orada durdurdum. Böyle ya oğlum. <laughs>
Burada bizim herif daha iyi oynuyor.
Oğlum adam A P almış duruyor.
Evet evet burada iyi oynuyor.
Hı?
Bak o ne?
Evet. Bu e, report report değil mi?
Burada efsane Ez yazdı orada. <laughs> Ez'i kapatıyoruz burada. <laughs> Evet, son round'a geldik.
Evet Ezi kapatıyor. <laughs>
<laughs>
Evet, son round. Ben çok salak öldüm ya. Hani hayatımda bu kadar salak öldüm hatırlamıyorum.
Aykut nasıl oldu ben onu merak ediyorum ya.
Ha ben de kötü öldüm. Ben aa ben nasıl tek yedim ama. Öncelikle Emran'ı izleyelim bakalım.
Galiba en erken ölen bendim.
Boom.
Üç kişi arasında.
Hasan düşer.
Evet Hasan Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Evet.
Biz
Adamlar middeler şu anda. Bizim middeki herif kim?
adamlar middeler. Bana infosu geldi. Ben ne yapıyorum?
Middeki herif iyi bir beat attı.
Boş.
Aa, ölmüş. Oha,
Ölmedi.
Evet.
vurmuş lan.
Oh.
Tamam, burada ölmüş.
Ben yetişemedim o adama ya.
Ana.
Akif'i gördük. Emirhan ne yaşıyor mu? Emirhan güzel vurdu.
Bu bir.
Emirhan burada iyi oynadı.
Bu iki. Üçüncü gaza geldim biraz. Yani Allah var.
Evet, burada burada biraz da sen sattın kanka. Senin de satışın.
Ama kan o, o his yaşadıktan sonra duramıyorsun ki ya.
Evet abi hiçbir mermi değmemiş bak.
Evet hiç ben. <laughs>
Şimdi pozisyonları aldık abi. Adam midi denemiş bu arada. Denememiş, fakelemiş.
Hadi eyvallah.
B'ye giriyormuş da dönmüş son anda ya.
Evet,
B
B girseydin ya.
Crosshair'ı çok silik bu arada.
girmiyormuş.
Bak o Crosshair'ı silik ya.
Yo giriyormuş.
Onun komutu var, onu da göstereyim. iki yüz elli beş yaparsanız dümdüz olur. Abi
Abi oha nasıl info vermişim lan.
Abi oraya bakıyorsun, niye geri dönüyorsun? Volek misin lan sen?
ne bileyim.
Abi adam içine doğdu herhalde.
Çıksa vuracağım ya.
Aykut'u izleyelim bir dakika. Aykut'ta action çıkacak.
Abi ben adam geliyor.
Evet evet geliyor. Aykut kanka keşke voleyimiz olsa da görseydik.
Bak bak. Böyle vuruş yok ya cidden. Ben bu şekilde öldüm.
Kanka çok
Adam güzel one tap yemiş.
Akif Plays, Akif Plays konuşuyor.
<laughs> Hayır ya geldi. Dur bir saniye.
Dikkat.
Oh god. Bu çok yararlı.
Oo.
Allah razı olsun.
<laughs>
<laughs> Tamam bunda bir şey yok pek, o gözükmüyor hatta dur.
Kanka hiçbir şey yok. Hiç yok yok bir şey.
Kanka gözüküyor mu?
Ya.
Kanka yani gerçek hayatta böyle bir şey görsen hiç yapmazsın. Sokakta yürüyorsun.
Ee.
Hiç aman.
<laughs>
İşte. Tam bu buraya o kadar uyuyor ki bak bak bak. Bir dakika yavaşlat bir Akif'in o smoke'ta smoke'taki şeyine bak. Bak.
Yavaşlat. Geliyor adam. Göremiyoruz tabi. Bak.
Ben gördüm bak orada, gördüm bak adamı.
Ha göremezsin, imkansız. Smoke var. Bak.
Gördüm gördüm görmesem.
Sesini duydun abi. Ben orada konuşmaya çalışıyorum. Bir de pis, U S B al dedim. Aykut da bir şeyler demeye çalışıyor. Unuttum ama ne dediğini. Bak. Bizim Akif. Dur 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 dur. Geri al biraz. O yanıcı adam ne yaptı? Çok merak ediyorum.
Dur.
E çözdüm.
<laughs>
Çözdüm.
<laughs>
Dur abi hayır gösteremedim. Puh bekle.
Maç bozuk.
<laughs> Bak cidden sıkı.
Lan çöktü, C S çöktü.
Dur.
Dur dur.
<laughs>
Bir dakika ne?
Aa. Mouse iki. Mouse ikiye basıyorum. <laughs> Esrarlandı gözler.
Evet beyler, third person'dan da izliyorsunuz ama blurlu.
<laughs>
Bu da artı on sekiz.
Lan yine şey yiyeceğim, ağzını kırayım. Telif. Ne Allah'tan çok konuştum. Tamam. Sesi gelmemiştir. Aa, bunlar rek girmiş mi girmiş?
Evet.
<laughs>
İşte böyle salaklar yaptık.
Aa. Ha dur.
O onun adamın canını merak ediyorum. O adamın canı ne zaman öğrenecek?
Dur birkaç şey daha gösterebiliriz. Şimdi bak sana tıklarsak. Heh. üç kill almışsın.
üç mü?
O adamın canı kaçtı ki?
dört değil mi ya? dört diye hatırlıyordum ben. Garip.
Kanka kimse bilmiyor. Ona bakamadık.
Artık yok olacak. Ebediyen susacağız.
Dur shift ekibi.
Ben bakacağım.
Shift ekibi.
Hiç. Evet. Bu, bu round eminiz.
S S C. Evet evet.
C Z. C Z'ye kurban be. Öp. Dur dur. Yavaşlat da dursun.
Vay adamlar gelsin ha.
Bak vuramıyorum orada salak gibi. <laughs> Sonra olanlar oluyor. Geçti geçti geçti. İnfosu geliyor.
O iyi vurmuşsun bu arada.
O adam ne olmuş Allah'tan.
Evet. Yine her seferinde lol atmışsın.
Ha çok korkuyorum. C Z'de mermi sıkıntısı var.
Oy. Ne burayı sen taşımışsın yine ya.
Orada gitmiş. Rest in peace biraderim.
Orada şey var. Bu ne game değildir ya. Akif. Akif Reis de iyi oynamış.
Son round'a bak. Son round'a.
Abi benim <laughs> benim şu an <laughs> bu ne? Oyunun önemli anlarını. Aa bu ne lan?
Ne?
Bunu başkalarına yapabiliyor muyum? <laughs>
Kötü anlar.
Ee,
Duvardan S yedi filan zaman mı? Ne oluyor acaba?
Evet.
be- beni vurduğun zamanı gösterecek.
Şak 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 ölüyor musun böyle, ne oluyor? Sen.
Evet. <laughs>
Ha.
Evet. Hiçbir şekilde hareket edemiyorum bu. Bu adamı izlemek zorunda mıyım? Hmm. Hmm.
Şu anda Akif'in kötü anı değil.
Çift tepki.
Bu adamın iyi anını izliyoruz ama.
Evet.
Ha bir dakika. Oo.
Oo dur. Bir saniye biraz izleyelim ha.
O bir dakika. Oradaki sen kim? Akif. Okey.
Akif o.
Güzel eseymişsin.
Maraz Ali.
Allah var.
Oha her ölüşünü gösteriyor lan. <laughs> Sen Akif oluyor tamam. Oha sen yalana gitmişsin burada ya.
Oy.
Vallahi sana yazık olmuş.
Kanka.
<laughs> Ya her round ölüşünü görüyoruz, ne güzel lan. Ha bak orada çaresi yok.
Abi aga be.
Burada aptalca öldük. Bu da hiç şey diyeceğim.
Burada iyi şey yapmışsın, dayanmışsın da.
Evet.
Olmamış.
<laughs> Güzel lan. <laughs>
Aykut'u öldürmüş. Akif.
Adam nasıl çalmış ya.
Aga.
Neyse dur bir saniye. Bir de iyi anlanır izleyelim lan o kadar. Şey olmaz.
Bütün kill aldı anlarım. Lütfen olmaz.
Ba bari headshot headshot'ı koy abi.
Yani headshot koyun ya.
Ama o kadar kaliteli bir şey yapamaz herhalde değil mi? İyi, iki sıfırdan aldı. İlk killini iki sıfırdan almış demek ki. Güzel almış.
Çalındı orada. Ha çalınmamış lan ben.
Burada evet ölüyordu.
Evet.
<laughs>
C Z Power.
Güzel vurmuş.
Oy. Evet.
Evet.
Akif. Evet.
Oo.
Bu nasıl yan lan?
Abi bunu ay boş ver bunu. Görmemiş sayılır. Neyse reklamımızı yapalım. <laughs> Güzel sayfa. Bakalım bunu nasıl vuracak. Burada biraz kritik konumda. Adama güzel headshot atmış. Burada <laughs> ekmeği elinden kaymış yalnız orada, görüyor musun? Bakalım. Burada güzel o H G ile güzel aslanmış. Bakalım. Evet. Aynı roundda güzel geçiş yapmışlar aslında. Burada <laughs> bu nasıl yan lan? <laughs> Neyse.
Adam son mermisiyle vurmuş beni. Son mermisiyle vurmuş.
İşte abi bu, bu da güzel. Bu da güzel bir özellik olmuş ya. Kendi anılarım, ha indirdiğim şeyle bakıyorum. Okey.
Adam beni son mermisiyle vurmuş.
Maga be.
Duydun mu? kırk dört canı kalmış herif.
Duydum kanka. Neyse. Evet video bir tık uzun oldu.
Aa.
Bunu yüklemez zor. Ama güzel video. İnşallah telif yememişim. İnşallah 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 inşallah. Ondan da inşallah artı on sekiz yememişizdir.
<laughs>
Yemiş miydin lan?
Oo yeriz. Bir şey diyeyim mi? Ciddi mi yiyebiliriz?
Yemeyiz lan. İnşallah.
Bir daha işte, bir daha yiyelim.
Ha yeriz.
Neyse.
Lilith. Yani maşallah.
Hadi bir daha aç. Al.
Bu arada Lilith haberiniz olsun. Info vereyim.
Bakayım, yok yok gözükmüyor.
Aa.
Çizmemişler yani. Belki gerçek olsa ucundan gözüküyor ama çizmemişler yani. <laughs>
Neyse kolunuza kuvvet, hadi görüşürüz.
Evet evet dur. Quit çekeyim.
Elinize sağlık. İyi, iyi, hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
<laughs>
Haydi eyvallah.
İyi bayramlar.